Köpek. Oo, <laughs> işte bu harika. Her an herkesle oyun oynayabilirsiniz, ünlülerle oyun oynayabilirsiniz, benimle oynayabilirsiniz. Tavla Stars kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok güzel bir adam konu. Kendisi bir tiyatro oyuncusu. Aynı zamanda müzisyen, trompet çalıyor, caz yapıyor, şarkılar söylüyor ve yedi yıldır karavanda yaşıyor. Minimalist bir yaşam seçtim ben diyor ve Taylan Erler'e gidiyoruz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş gördük. Bomba gibiyim. Çok iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz çünkü zor günler geçiriyoruz ama toparlayacağız. Güzel olacak. İşlerimiz de güzel olacak ama biraz sabredeceğiz. Çünkü malum bütün dünya buradan geçiyor. İyiyim yani. Karavan bizi hep sağlıklı yapıyor.
Harika. Taylan abi, karavanda tavla sohbetleri oluyor değil mi?
Ben oynamıyorum. Yanımdaki karavan komşularım var. Onlar o arada bir oynuyorlar. Tavla seviyorum ama hani çok bir ben yavaş oynuyorum.
Yavaş oynuyorsun.
Yavaş oynadığım için sayarak oynuyorum. Sayınca da arkadaşlar diyor ki tamam Taylan abi diyor. Biz bir daha görüşmeyelim. Hani başka <laughs> zaman oynarız diyorlar.
<laughs>
Ben de sayınca olmuyor.
Ama Taylan abi iyi oyuncular yavaş oynuyor.
E işte söylemedim onu da sen şey yap.
<laughs> Uyandırma diyorsun. Tabii ki Taylan abiyle oyun oynayacak bir arkadaşımız var. Burada her an herkesle oyun oynayabilirsiniz. Ünlülerle oyun oynayabilirsiniz. Benimle oynayabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Muhakkak Instagram sayfamızı takip edin. YouTube'da da altta böyle güzel yorumlar yazarsanız sizi hemen yayına alırım. Taylan abi hazır mısın?
Ben hazırım zaten. <laughs>
Senin yalnız rakibinin adı ne biliyor musun?
Ne?
Taylan.
<laughs> Ay hayır yok.
Sağ. Sen şimdi vallahi Taylan, sen şimdi kıyamazsın, yenilirsin falan, bak öyle bir şey yapma.
Şaka yapıyorsun.
Genç bir arkadaş.
Zaten yenisi de Taylan, kazansa da Taylan olacak bir şey var.
Tabii o değişmiyor.
<laughs>
<laughs> O değişmiyor. Evet, Taylan abi gözlüğünü taktı arkadaşlar. Konu ciddi. Taylan merhaba, nasılsın?
Merhaba İlkay abi. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Nereden katılıyorsun?
Kiraz'dan, İzmir Kiraz'dan.
İyi olan Taylan bu maçı kazanacak ve bir Taylan çıkacak. Kusura bakmayın.
Evet. O ben o ben olacağım.
Bakacağız, göreceğiz, bilmiyorum ne olacağını.
Peki.
Taylan merhaba.
Merhaba Taylan abicim.
Ee, ben yavaş oynuyorum. Sen dikkatli ol.
<laughs> Güzel.
Tamam. Ben de hızlı oynarım genelde.
İşte sabredeceksin, bekleyeceksin. <laughs>
Evet. Taylan abi ısırmaya başladı biraz. Durun bakalım arkadaşlar.
Rica ederim. Estağfurullah. Olur mu şey? Beyazlar, evet ben atıyormuş.
Hakikaten yavaş oynuyormuş Taylan abi.
beş bir. Hadi bakalım.
Evet, güzel bir açılış.
Hı-hı.
altı üç. Oo. Biraz saldırgan oynuyor küçük Taylan.
Evet, Taylancığım bekliyorum.
Evet.
<laughs>
Taylan abi hiç acımıyorsun.
Kırdı.
Gencecik çocuğu kırıyorsun orada.
Bir, iki.
İşte ya bu işler kolay. Evet.
Bu işler böyle diyorsun.
Ha bana bak, benim taşımı kırdı.
Bak bak bak.
Bak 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 bak.
Bak.
Centerato dedik.
Ee, onu alamadık evet.
Ya Taylan abi genç falan diye bak acıma, yenecek seni.
Yo yo ben zaten işte yavaş şey yap. Ha bak bak.
Bak bak.
Bak ne oldu? Ha, baba o kadar düşündü ki bak görüyor musun? Üç üçü düşündü yani. İşte neyse de bakalım. Peki Taylan.
<laughs> Evet.
Buyur abi. Bugün böyle bir başım şey evet.
Ya bugün bir şanssızlık mı diyelim Taylan abi?
Yok yok olur mu canım şans? Sen yaratacaksın şans.
E peki bakalım.
Bak şimdi bak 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 tak. Tak bak Kervenço
Hmm,
Oo.
Rataro.
tamam çok güzel oldu.
Bak yani ne demek?
Ha.
Ben şeyi seviyorum.
Arkadaşlar.
Ee, heyecan açık taş vermekle oluyor. Öteki türlü topladım koydum topladım koydum. Yani mesela Mars yapmak değil.
Ha.
Mars çok o kadar güzel bir şey olmuyor.
Arkadaşlar bakın işte bunlar hep mesleki olaylar.
Yani rica ederim.
Adam heyecan seviyor. Adam sahneye çıkıyor, tiyatro yapıyor, heyecan seviyor.
Yani evet ya. Ha.
Müzik yapıyor, heyecan seviyor.
Bak.
E tavlaya da yansıtıyor onu tabii.
Doğru. E, kırmak için uğraşma o kadar çok.
Abi sana e, sana nefes aldırmıyor. Ya ben bu maçın sonunu Mars gibi görüyorum ama.
Hayır ama güzel bak şey geldi. Hemen dedi niye Mars hemen Mars Mars. Bak çıktık işte bitti.
E Taylan abi Mars'a yolculuk kötü mü olur yani?
Ee, bak kırık olması güzel şeydir.
Oo düşeş attın ama.
<laughs> Altı altı yani sürekli.
Gelmedi.
Sonuçta şuradan bir oyun attım yani. Kazanacağım kazanacağım İzmir'den diye falan. Bu yani ne oldu şey mi? Yazıyorlar mı? Bir yere mi yazıyorlar ismini yani? O kadar da şey yapma. Bak işte bu. Yani.
Gördüğünüz gibi Taylan abi minimal yaşıyor. Dedik ya arkadaş.
Aman topla. Hemen topladı yana üç tane.
Bak abi.
Marifi yani.
Taylan abi sen bak kaç abi kaç.
Efendim.
Taylan abi gözünü seveyim kaç.
Dur, hayır. Niye? Aa birmiş. Hay Allah ya ben iki diye gördüm onu kıracaktım.
Topluyor. Hayatım, hayatımda gördüğüm en kırıklı müsabaka oldu.
Yani niyedir?
Tarzını beğendim Taylan abi.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Evet, tarzın güzel, kafa karıştırıyor.
Ee, rica ederim. Bazen de böyle lazım.
Ba- <laughs> bazen bazen de böyle lazım.
Öyle öyle. Yani.
Hırsa gerek yok arkadaşlar.
Evet, zaten sonuna kadar oynamaya gerek yok. Sonuçta bu bir Mars oldu.
Bu bir Mars oldu evet.
E, hayır arkadaş yani Taylancığım o istersen bitir, bitirebilirsin, sen bilirsin. <laughs>
Ee, ama sonuna kadar gitmekte <laughs> fayda var.
Belli olmaz, kırık artık olmayacağı için rahat. Yavaş yavaş toparlamayı seviyor arkadaş.
Evet. Bak.
Bir altı altı ile aslında düzelir Taylan abi.
Al yok o kadar düzelmez artık yok.
Altı altı mı? Attı kendisi.
Altı altı kendi. Aa bana diyor altı altı düzelir de kendi atıyor.
Aa. Görüyor musun?
Taylan tebrik ederim.
Vallahi Taylancığım tebrik ederiz seni.
Bravo.
Rica ederim.
Tebrik ederim.
Taylan abi yenilgisini de çok güzel arkadaşlar yaşadı.
Rica ederim. Sağ olun.
Temiz temiz.
<laughs>
Yenildi ama mutlu. Taylan abiyi arabaya atıyoruz. Hadi gel.
Nereye?
Arabaya arabaya. Buyur abi. Soru soracağım.
Hakikaten.
Tabii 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 tabii.
Ha soru. Ha peki.
Buyurun. Evet Taylan abicim sorular kısmına geçtik.
Evet.
Önce nasıl buldun arabayı?
Vallahi çok güzel, klasik bir araç. Değeri bilinmesi lazım ki bilmişler zaten değerini. Gerçekten pırıl pırıl yani bakılmış. Ee, <laughs> Yok canım ya.
Yalnız sen de yakıştın arabaya. Vallahi yakıştın arabaya.
Güzel araç. Bir gezdiririm, tur attırırım sana. <laughs>
<laughs> Taylan abi şöyle bir şeyler mırıldansak.
Tamam.
Hazır arabamıza da binmişiz, oturmuşuz.
Sürpriz. <laughs>
Oo, <laughs> işte bu harika.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars.
Aman bırakma abi.
In other words, bırakmıyorum, sağa dönüyorum. Hold my hand. <laughs> In other words, darling kiss me. <laughs>
Abi harikasın. Müthiş bir adamsın.
Dur, el freni çekmedim. Ya, kayar mayar.
Ha pardon. Evet aman. Abi çok kontrollüsün. Harika. Arabayı da park ettik.
Evet, evet.
Taylan abicim sorulara başlıyorum.
Baş peki.
Senin bu hayatındaki düşeşin nedir abi?
Düşeş doksan beş tiyatroya başladım hocalarım sayesinde.
Peki hayatının Mars'ı ne abi?
O Mart iki bin bir'de. Ticaret yapayım dedim, olmadı. Bana göre değilmiş, ben müzisyen, oyuncuyum ben, ticaret neyimize bizim, yanlış yaptık.
Oyuncular ticaretten pek anlamıyor.
Ee, evet olmuyor, yok.
<laughs>
Yani herkes işini yapmalı. Ben orada biraz belki dedim yaparız, baktık olmadı.
Peki hayatının kapısı ne abi?
Kapısı valla kendimi bozmamam, e, büyüklerimden aldığım o eski İstanbul, ne diyeyim, efendilik mi demeyelim. Hani o kültürü bozmadan anlatmak ve bunları savunmak, bunların doğru olduğunu söylemek. E, hayatta biraz da duruşlarının sağlam olmaları için yardımcı olmak benim en güzel şeyim o.
Taylan abi sorulara çok güzel cevaplar verdi. Güzel de bir düello yaptı Küçük Taylan'la. E Küçük Taylan'ı unutmadık. Taylan'a tavla hediyemiz var. Abi Küçük Taylan'a sen üzülme, üzülme.
Taylan'a. Aa. Hı.
Sana da bir sürprizimiz olacak.
Oo peki.
Araba değil ama şey o kadar.
Ha bu <laughs> iyi olurdu ya.
<laughs> E, sevdin sen ama.
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, e, hepinize hoşça kalın.
Tamam.
Taylan abi üstü açık şöyle bir el sallayalım.
El sallıyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.